Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Müslüman kadınla Yahudi ya da Hristiyan erkeğin evliliği ilgili Peygamberimiz Aleyhisselam biz ehli kitabın kadınlarıyla evleniriz fakat onlar Müslüman kadınlarla evlenemez buyurmuştur. Bu konuda Bakara Suresi iki yüz yirminci ayet şöyledir. İman etmekle sürece Allah'a ortak koşan kadınlarla evlenmeyin. Şundan emin olun ki imanlı bir cariye sizin hoşunuza gitse de müşrik bir hür kadından iyidir. İman etmekle sürece Allah'a ortak koşan erkeklerle de kadınlarınızı evlendirmeyin. Şundan da emin olun ki imanlı bir köle sizin hoşunuza gitse bile müşrik bir hür kişiden daha iyidir. Ömer radıyallahu anh bu ayeti tefsir ederken Müslüman bir erkek Hristiyan ehli bir kitap bir kadınla evlenebilir. Fakat Müslüman bir kadın Hristiyan ehli kitap bir erkekle evlenmez demiştir. Zaten ayet çok açık. Allah'a ortak koşan erkeklere de kadınlarınızı evlendirmeyin diyor. Nisa Suresi yüz kırk birinci ayetteki Allah aranızdan hükmedecek ve kafirlere müminler aleyhinde asla yol vermeyecektir ifadesi için alimlerimiz evlilikte erkek kadının üzerinde hakimdir. Onun için Müslüman bir kadın Müslüman olmayan bir erkekle evlenemez demişlerdir. Müslüman bir kadının Müslüman olmayan bir erkekle evlenmemesindeki hikmetler şunlardır. Sosyal hayat içerisinde aile erkek yönetici konumunda olduğu için kadın ibadetlerini yaparken zorlamayla karşılaşabilir. Aile erkek dominant taraf olunca kocasından etkilenip onun dine meyletmesi söz konusu olabilir. Doğacak çocuklarının babalarının dinden olma ihtimalleri daha büyük olacaktır. Erkeğin inancındaki uygulamalar kadının İslam yaşamasına mani olabilir. Alkol, faiz, kumarın haramlığı, tesettür gibi bunlar onların hayatlarında olabilir. Velhamdülillah.